Bu adam bisikletinin gidonunu yukarı doğru çevirdi. Sonra vücudunu eğerek bisikletin üzerine yattı. Bu değişiklik hızla ivmelenmesini sağladı. Kısa süre sonra yanındaki arkadaşını geçti. Arkadaşı bu performansına çok şaşırdı. Ancak adam derin bir düşünceye daldı. Eve geldiğinde topladığı malzemeleri çıkardı ve gidonu yukarıda olan bir bisikleti bizzat kendisi inşa etti. Yeni bisikletini arkadaşlarına güvenle gösterdi. Ancak hiçbiri bu tuhaf tasarımı onaylamadı. Çünkü profesyonel sporcular her zaman gidonu aşağıda olan bisikletler kullanıyordu. Kendini kanıtlamak için adam bisikletinin hızını test etmek üzere profesyonel bir piste gitti. Ancak bisikleti kurmak üzereyken arkadaşı onu durdurdu. Meğer sponsor onun için bir bisiklet hazırlamıştı. Gidonu yukarıda olsa da adam kadroya dokundu ve kendininkinden çok daha ağır olduğunu fark etti. Onu reddetmek üzereydi ki arkadaşı dünya rekorunu bu bisikletle kırarsa sponsorun bir sonraki yıl tüm masrafları karşılayacağını açıkladı. Uzun bir düşünmenin ardından adam test için sponsorun bisikletini kullanmaya karar verdi. Hakemin komutuyla resmen dünya rekoruna meydan okudu. Bir saatte iki yüz beş turu tamamlaması gerektiği için en başından itibaren tüm gücüyle hızlandı. Yarış ilerledikçe ağır kadro enerjisini hızla tüketiyordu ve açık havada bisiklet sürmeye alışkın olduğu için tekrarlayan kapalı pist onu rahatsız ediyordu. Sadece kırk saniye kala hala beş turu eksikti. Herkes onun başarısız olduğunu biliyordu. Çan çaldığında hala iki turu kalmıştı. Arkadaşı ondan özür diledi ve bisikleti değiştirmesini önermemesi gerektiğini söyledi. Ancak adam onu suçlamadı. Çünkü bisikleti değiştirmese bile son iki turu zamanında bitiremeyeceğini biliyordu. Bu fark onu pes ettirmedi. Hemen başka bir test için başvurdu. Eve döndüğünde başarısızlığının nedenini çok düşündü. Sonunda rulmanların yeterince hızlı dönmediğini anladı. Ancak elinde iyi bir çözüm yoktu. Bir gün çalışan çamaşır makinesinin sesini duydu ve bir ampul gibi bir ilham parladı. Çamaşır makinesini parçalarına ayırdı. Karısının ne yaptığından haberi yoktu. Adam bisikletin orijinal rulmanlarını çamaşır makinesinin rulmanlarıyla değiştirmeyi planlıyordu. Sonunda modifiye edilmiş bisikleti tekrar piste götürdü. Bu kez geçmişteki hatalarından ders almıştı. Çok yavaş başladı. Karısı gerginleşti ve arkadaşı onu cesaretlendirdi. Ancak o artık hiçbir şey duyamıyordu. Sadece önündeki pisti görüyordu. Kendi temposunu korudu. Son iki tura gelindiğinde aniden hızlanmaya başladı. Ter görüşünü bulanıklaştırıyor ve sürekli pedal çevirmekten bacakları ağırlaşıyordu. Ancak dişlerini sıktı ve devam etti. Kronometre sıfırı gösterdiğinde bitiş çizgisini geçti.